Arz edeyim efendim, biz çocukken buraları çöplüktü, baldıranlıktı, biz buralarda oynardık. Bu duvar, bu türbe filan yoktu. Bunlar sonradan, çok sonraları bir kaymakam Şakir Efendi gelmişti, onun gününde yapıldı. Sebep olan da bir dilencidir. Arap mı, Kürt mü? Bir dilenci peyda olmuştu, bu boş arsada yatar kalkardı. Kaymakam nedense bu herife itikat etmiş. Şakir Efendi zararsız adamdı ama cahildi. Vali Arif Paşa'nın aşçısıymış derler. Kaymakamlık odasında bile seccadesi yayılı dururdu. Dilenci, kaymakamın şeyhi oldu. Kaymakama çatmak isteyenler de dilenciye mürit oldular. Geceleri Hüsnü'nün evinde toplanır, zikreder, evrat çekerlermiş. Kaymakam da gidermiş. O vesileyle bu Hacı Kasap, Mehmet Beylerin Hilmi, Salih Kalfaların Hüseyin derler biri vardır o, daha başkaları çok işler çevirdiler. Hacı Kasap'ın para tutması oradandır. Bu türbeyi ilkin o Şahin Efendi yaptırdı. Güya burada bir yatır varmış. Sonra Ömer Ağa'yı belediye reisi yaptılar. O da onlara bu duvarı yaptırdı. Bunu bütün kasaba halkı bilir. Bu duvarı çektiler, aradan birkaç ay geçti geçmedi. Halkımız pencerenin bu demir parmaklığını ısıtma bağlarıyla doldurdular. Burası bir ziyaret yeri oldu. Görseniz efendim, ne körler, topallar, ne sakat insanlar, neler yok. Gelir burada geceleri kalırlardı. Dilenci bu türbede yatar, kalkardı. Dünyanın parasını topladı. Türbenin aslı budur. Ondan sonra artık kaldı gitti. Bir aralık bir aşar emanet işinden bu Ali Beyler Şakir Efendi'ye garez olmuşlardı. Ona yapmadıklarını komadılar. En sonunda karısı burada yokken evine gece bir kötü karı atmışlar. Çok yüzsüzlükler oldu. Şakir Efendi bir gece buradan kaçtı. Arkasından dilenci de gitti, bir daha görünmedi. Öldürdüler, parasını da aldılar. Diyenler oldu. Bir zaman bu türbe boş kaldı. Sonra bizim buranın yerlilerinden, ketencilerin Arif derler, biri vardır, eskiden benim çocukluğumda kahvecilik ederdi, sonradan işi hocalığa dökmüş, sarık sarmıştı, ihtiyarladı, kimsesi kalmadı, o geldi, bu türbede yatıp kalkmaya başladı. Sonra biliyorsunuz işte hükümet türbeleri kapadı. Burasını da kapadılar. Yalnız şurasını da efendimize arz edeyim ki, halkımız acayip, gene gelip ziyaret ediyorlar. Arz edeyim, hastalarını bu sokaktan, bu hanın köşesine kadar getiriyorlar. Uzaktan ziyaret etmiş oluyorlar. Arif şimdi gitmiş, aşağı mahallede bir ev tutmuş, kapısının önünde bir büyük binek taşı var, kendi arkasında cübbe gibi bir şey. Başında melon şapka, elinde değnek, sabahtan akşama kadar müşterilerini, adaklarını bekliyor. Yeri buradan uzak mı? Yok, o kadar uzak değil. Görmek mi istiyorsunuz? Ama arz edeyim ki cidden değeri yoktur. Türbesinin aslını da ziyaret ettim. Olsun olsun, madem ki ziyaret ettik, size zahmet olacak ama halkın gelmesi boşuna değildir. Ben Avrupa'da nerede ziyaret işitsem giderdim. Böyle şeylerden adama bir ziyan gelmez ki, değil mi? Faydası olursa o da ne devlet, doğru değil mi? Evet, siz efendimiz daha iyisini bilirsiniz elbet.